Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft'ta Bedwars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yalnız başıma Bedwars çekiyorum arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Bu yüzden güzel, e, tek başıma sessiz, sakin bir maç olacağını düşünüyorum. E, ben videolarda böyle sanki kendimi çok enerjik konuşuyormuş gibi hissediyorum. Fakat e, videoyu ben montajladığım sırada bakıyorum ki çok suskun, çok sessiz, sakin konuşmuşum. Ya neden öyle oluyor anlam veremiyorum. Halbuki ben gayet normal bir şekilde konuşmaya çalışıyorum ve bunu da yapıyorum yani, ama enteresandır ki bana hiç öyle gelmiyor videoyu tekrar montajlarken. Düştü bu arada. Gayet iyi. Hemen kıralım. Gayet güzel arkadaşlar. Arkasına geçelim. Goodbye dude. Bayağı iyi rekt attık bu arada. Aynı sağ kardeşimizin gayet. Bu oyunu öğrenmesi gerekiyor biraz. Ama öğrenir eninde sonundaki. Hemen ortaya gidelim hızlı bir şekilde. Biliyorsunuz bizim her zamanki klasik taktiğimizdir. Ortayı topla. Obsidyenini yap. Kafan rahat olsun abi. Her zaman böyle düşünürüz. Yani en azından Semih ve ben böyle düşünürüz. Çok hızlı bir şekilde ortaya geldiğimiz için şu anda bazı elmasların dördüncüleri çıkmamış. Çok acayip hızlı geldik. Zaten şu anda tek yan tarafını bitirmeyi başarabilen biziz. Evet. altı. Bütün zümrütleri toplayıp obsidyenimi yapacağım. Elmaslarla da zırhımı falan yükseltirim. Ondan sonra da millete rushing go yaparız arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim. Base'imize doğru gayet güzel bir şekilde yol alalım. Bakın yaptıkları en büyük yanlış. Bu kadar az yukarı çıkıyorlar. Her zaman üst avantajını ele geçiren çok daha rahat bir şekilde maçı kazanır. Sizi bitirir. Üst avantajı bu oyunda en önemli şeylerden bir tanesidir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bir aklınızın köşesinde dursun. Yani ee, çok önemli bir detay bu. Bunu yapmayanlar genellikle yenilmeye mahkumdur. Taktik gibi düşünün yani. Bayağı da taktik yani. Obsidyenimizi güzel bir şekilde olduk. Şu anda bizi gelip kırmaya çalışacak insanlar en başta bir şaşıracak, diyecek. Aa lan bu obsi, ben bunu nasıl kırayım falan. Tabi tuzak kurmazsak büyük ihtimalle geldiğinde bitirebilir.
Bir tane yenilenme alanı, bir tane daha tuzak açalım arkadaşlar. Zırh, kılıç. Şunları al. Şundan al. Bir tane bundan al. Şundan da al. yirmi altı, sanki kırk yapsak da bir tane daha alev topu alsak. Dadından yenmez gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hemen şöyle. Hadi bakalım. Bir tane daha altın elma alabilirim. Çok güzel. Tak tak. Gayet güzel. Çok nice bir alışveriş yaptık. Hemen ortaya gidebiliriz. Gayet güzel. Ve Berk videoya girince beni arıyor arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ama şu anda meşgule atacağım. A, içime doğdu biliyor musunuz? Dedim bu şimdi kesin videoya girince beni arar. Ben telefonu sessize alayım. Ve bu sayede belki evet. Aga mı? Kankacım kusura bakmayacaksın yani. Bu da bir oyun en nihayetinde. Tak tak. Tak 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 tak. Gayet iyi bir şekilde bitirdik. Bir alev topu. Biraz daha bundan. Bir tane daha alev topu alayım ya. Aa, adam bize gitmiş. İntihar edeceğim arkadaşlar. Su içtim de ondan. Gayet iyi. Hemen bir level daha. Şuradan şunu da geliştirelim, ne olur ne olmaz. Tak tak tak. Bir alev topu daha alsam sanki güzel olur. Alev toplarını almam. Şunu rahat şöyle. Gayet güzel envanter düzenimiz. Sarı kalmış, sarı da şurası gördüğünüz arkadaşlar. Şurada hemen gidip onu da bitirelim. Bu arada aşağı atmamasını istiyorsanız hemen önüne blok koyacaksınız arkadaşlar. Adam sektirmeye başlarsa çünkü çok sıkıntı olur. Evet. Ha, <laughs> oy konuşamadım lan. Dedim tamam gittik yani. Mouse çalmıyor.
Benim de çalmıyor. Neyse, kötü bir şakaydı, tamam. Adam mouse çalışmıyor dedi. Aman dedi. Yürü. Öldür, zaten mouse çalışmıyor diyor. K B G F. Tak tak tak. Neyse, ilk partımızı winledik arkadaşlar. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz gördüğünüz gibi. on elma, on tane demirimiz var şu an, on bir oldu, on iki oldu. Bu partı yenilsek de atacağım biliyorsunuz. İlk part winse ikinci partın hiç önemi yok. Ne olduğunun. Babana gel yavrum. Bu arada blok hit yapın arkadaşlar. Adamın sekmesini sağlarsınız ve e, bu arada çocuğa helal olsun. Savunmaya çalıştı. Bu da bir şeydir. Şey, adamı e, blok hit yaparak savuşturabilirsiniz arkadaşlar. Daha uzağa fırlatırsınız ve adamın vurduğu hasarlar size daha az vurur. Yani bir nevi kalkan görevi gibi. Bu iyi bir şeydir. Blok hit yapmayı her zaman e, deneyin, çalışın blok hit yapmayı. Güzel bir şey blok hit. Arkadaşlar bu arada bazı insanlar bana makro demiş. Yani vuruş makrosu kullanmadığım yüzde yüz doğrudur. Kullanmıyorum. Fakat ben yalan söylemem arkadaşlar. Blok makrosu kullandım. Ee, blok makrosu çoğu yerde daha kolay kaçmasını sağlıyor insanın. Ama blok makrosuz da bunlar yapılabilir. Mesela çoğu oyunda blok makrosuz oynuyorum. Ama tabii ki Böyle karşıma öküz gibi makro basan böyle durr diye vuran adamlar gelince benim de moralim bozuluyor. Benim de açasım geliyor yani. Anlayacağınız o arkadaşlar. Yani gerçekten sinir bozucu bir şey. Karşına blok makrosu değil yani blok makrosu kullananlar hadi bir nebze e, bir şey demiyorum yani. O kadar aşırı bir avantaj sağlamıyor ama şeyler oh, acayip vuruş makroları çok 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 avantaj sağlıyor. Yani bu kadar tehlikeli olabilir arkadaşlar. Güle güle kanka. Bizi kırdı ama o kadar da önemli değil arkadaşlar. Yani herkesin beli kırık neredeyse. O yüzden dert etmiyorum açıkçası. Ortada karşılaştık ya, büyük bir ihtimalle oradan bana kafayı taktı dedi. Ben bunu kıracağım falan. Ondan da olabilir yani. Doğru olabilir. Mesela aa, ortaya yol yok ki burada. Mesela e, blok makrosu yerine karşıma vuruş e, vuruş makrosu yerine karşıma blok makrosunun gelmesini tercih ederim. Çünkü blok makrosunda çok basit abi. Yani ne yaparsın? Kendini savunmaya alırsın. Yukarı çıkarsın. Hemen alırsın. O sorun olmaz. Ama vuruş makrosu açanlara karşı gerçekten bir şey yapılması gerekiyor. Mesela ben e, sekiz dokuz hadi on yaparım arada bir. Bu benim için yeterli. Ama çoğu bu makro açanlar tam ucunu açıyor. Mesela ne yapıyorlar? on on altı sınırsa on beş açıyorlar, on dört açıyorlar. Böylece makro oldukları tespit edilmiyor. Ayrıca da sizi çok çok sektirip çok çok uçuruyorlar. Hadi vuruş makrosunu da geçtim. Onun da bir şekilde karşı koyabilirsiniz. Ama en nefret ettiğim, en sevmediğim şey olta makrosu arkadaşlar. Olta makrosu kadar iğrenç, tiksindirici bir şey yok benim için bu oyunda. Çünkü olta makrosu arkadaşlar, bunda üç altındı lan, niye dört altın? Aa, kazandık. G G. İkinci maç tabii. Heh, olta makrosu e, Skywars'ta çok açıyorlar ve hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yani. Hiçbir karşılık veremezsiniz. Hiçbir şekilde alamazsınız. Olta makrosu varsa karşınızda kaybetmeye mahkumsunuz. Son oyuncunun ve çoğu Minecraft sunucularının ilk düzeltmesi gereken şeylerden birisi bence budur.
Ama e, tabii ki çok da açıkçası umursamıyorlar. Yap ya da umursuyorlar ama bir şey yapmıyorlar. Mesela Minecraft'ın hitleri değiştirildiğinde yani ne olmuştu? Hitlerine bu bir ara hani bu kadar çok sektirmiyordu. Ondan sonra sektiren hale getirdiler ya. Çoğu kişi onu beğendi mesela. Ben şu anda hiç beğenmiyorum. Eskiden Skywars'u çok rahat oynardım ve sürekli oynardım. Win alırdım. Ama şu an Skywars'a girdiğim zaman ben hem win alamıyorum hem de karşıma bir olta makrosu geldiği zaman beni göğe uçuruyor ve ben direkt bitiyorum arkadaşlar. Olta makrosunun iğrenç bir şey. Bunun nasıl kullanılacağının videosunu da so YouTube'da filan çekiyorlar. Bence bunun hepsine e, telif atmaları lazım. Ya da bir şey yapmaları lazım, bilemiyorum. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar dilerim. İyi muhabbet ettik. Abone olmayı unutmayın.